Merhabalar YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, iyisiniz inşallah. Abiler, ablalar, arkadaşlar. Diyeyim de arkadaşlar diye annem beni kesmesin. <laughs> Ee, birçok kere video girişi yaptım fakat e, hep yarım kaldı. Bu video tam olacak. O konuda eminim. Saçlar için kusura bakmayın. Pandemiden berbere gitmedim. Uzayınca benim saçım böyle oluyor arkadaş. Bir de dalgalı. Toplanmıyor. Yani temiz saçım, yeni yıkadım ama bu konuda yardımcı olacak biri varsa sevinirim. Yani çok ulvi bir yardım olur benim için. Ramazan nasıl geçiyor? Nasılsınız? Yorum yazarsanız sevinirim. Bizim için yani zaman zaman zor. İşte son bir iki saat kala böyle midemiz guruldama deniyor ya. Öyle bir şey oluyor. Susuzluk açısından sıkıntı yok. İşte sporumuzu sahura doğru, işte mesela on ikide başlıyorum, bir ikide kadar spor yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. İşte of, oruç bildiğiniz gibi bir çorba yiyorsun, tıkanıp kalıyorsun yani, bu işler böyle. Ondan sonra mesela iki tabak yemek yiyorsun ama bu sefer çok böyle ekstrem bir şekilde çatlayacak gibi oluyorsun. Tabii kilo aldık. Ramazan pidesi yüzünden hep. Normalde <laughs> normalde kepekli ekmek yerdim hep. Şimdi e, pideyi bulduk, vur gözüne. Öyle şeyler yapıyoruz. Yeni videolar gelecek. E, kafamda bir iki video var. Bu şekilde bugün işte anneme konuk olalım. Bakalım neler yapıyor, neler ediyor. Yine mutfağa girdi. Zaten annem de hep öyle. Hafta içi çalışıyor. Hafta sonu mutfak, ev işi. Bir türlü bitmiyor bu kadının ev işi. Ben anlamadım gitti. Nasıl böyle oluyorsa. Neyse. Ee, görüşürüz. Videonun devamında bakalım annem neler yapıyor acaba. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Evet, merhaba anne, ne yapıyorsun şu an?
Valla şu an ne yapıyorum? Oğlum dolapta bir sürü yeşillik var. Görüp görüp alıyoruz. Onlar da bir bozulmaya başlamadan bir şeyler yapacağım orada.
Şöyle göstereyim. Bunlar memleketten geldi babam. So, patates hariç. Onlar burada.
Patates değil o soğan.
Aman soğan hariç. İşte oruçluyum o kadar. Millet de hiç önümden arkama döndüğümü anlamadı. <laughs> Dedim ya anneme gidek bakak diye.
Evet.
Musluk bile aynı adama derler ki utan utan bizi kandırıyorsun. Evet anne, bugün neler yapacaksın?
Olmaz. Valla Bugün ıspanaklı börek açacağım. Mercimek köftesi yapacağım, ekşili falan böyle. Kendi canım istedi. <laughs> Ne?
Yemem.
Mercimek köftesi mi?
Ee.
Görürüm. Bir de eğer vaktim kalırsa şekerpare yapmayı düşünüyorum.
Aa, onu bir düşünmek lazım. Şekersiz tat verebilir miyiz acaba şeker kullanmadan?
Aha. Tuz koyarız olur.
A- aslında bu neydi tatlılar şeker kullanmadan tat verilebilir diye düşünüyorum ve büyük bir katkısı olur insanlığa.
Şimdi mercimeğimi yıkadım. Ben hiçbir şeyi ölçüyle yapmam. Kafamdan öyle, kafama göre. Bir, iki, üç, iki bardak herhalde mercimek, denk gelecek mercimek yıkadım. Ben bunu suyla koyuyorum kaynamaya.
Onu tekrar yıka sen, suyu beyaz.
Kaynayacak. Bütün vitaminlerini öldürmeye gerek yok. Yıkadık, tozu gitti.
İyi öyle olsun. Sen? Evet, şimdi ne oluyor? Ocağa koyduk.
Burada ıspanaklarımız var. Bunları temizlemem lazım, doğramam lazım, ayıklamam lazım. Ondan sonra ayrıca soğanlarımı doğrayıp soyacağım, içi için kavurmam lazım. Hem mercimek köftesine kullanacağım hem böreğe kullanacağım. O yüzden ben onları halledeyim, sonra görüşürüz.
Hadi ben de yardım edeyim sana.
Hadi gel soğanları soy.
Tamam soyayım ama kesmem. İç dış şey yaparım. Dışını soyarım.
Ha, tamam, ona da razıyım, gel.
Ben bilmem anne.
Ya zaten iş yapmak ne biliyor musun?
Neymiş?
İş yaparken en fazla şey, musluğumuz damlatıyor da böyle çiçeklerime su biriktiriyoruz. İş yapması önemli değil, börek çörek. Bunun malzemesini hazırlaması ve ortaya getirmesi mesele benim için.
Tamam işte ben yardım ediyorum ya, daha ne istiyorsun?
İstemiyorum bir şey. Bir şey istiyorum da ne olduğunu anla. Heh, tamam, bıçak arıyorum ben ya. Ne yapacaktım diyorum. Bir saattir onu düşünüyorum ha, boş boş.
İşte
Ne yapacağım işte.
kendine şu şey geçsin de tarlaya bahçeye gidelim. Yemek yapalım taşın maşın üstünde.
Hmm. Taşın başın üstünde yemek yapacağız.
Ee, bir tane adam var Instagram'da böyle dağcı mı mağcı mı ne bir şey. Buradan da bedavaya reklam yaptık ama neyse artık yapacak bir şey yok.
Uf. Ramazan var mı?
Ha.
Yani soyduğun, benim doğramam gereken şu yarım soyulmuşları doğru da şey soyulmuşlar.
Aa, var.
Evet arkadaşlar. İnce ince doğrayayım soğanları, kıymayla kavuracağım, ıspanağın içine koyacağım. Hani bizim Çorum tarafında daha çok şey yapılır. Yumurta kırılır. Hani yumurta pişirilip konulur ıspanağın içine ama yani kıymalı da güzel oluyor.
Bunu boş ver, gerek yok.
Soğan da güzel oluyor içine baharatlarla. Seviyorum ben.
Ya bu arada yemeğin başındayız. Buna bir değinmek istiyorum. Tabii ne kadar doğru bir kaynak bilmiyorum da. Instagram'da gördüğüme göre senede on sekiz nokta sekiz milyon ton yiyecek çöpe atılıyormuş.
Ve bu gerçekten üzücü bir rakam bence. Çünkü o kadar e, yani ihtiyacı olan insanlar var.
Ya bulamayanlar var ya.
Ya bizim evde de dikkat etmeye çalışıyoruz ama yine de tabii ki o
Bu yarım soğan mesela. Hani yarım soğanı atmayız.
ya işte
Azıcık kuruyan yerini alırım. Kabuğunu soyarım. Tekrar. Yani işlem görür bence.
ya işte ne bileyim bozulan yemekler oluyor, şu bu oluyor. Tabii zamanla bilinç arttı biraz ama
Ya az yapıyorum ama gene de Allah bereketini veriyor diyorlar ya. Ramazan'da gerçekten her şey çok fazla fazla geliyor. Azıcık yaptığım pilav iki gündür yenmedi mesela. Bulgur pilavı ne kadar küçük, o en küçük tava.
her gün pilav yaparsan yenmez tabii.
Ama bulgur pilavıydı.
Ay gözüm yandı yalan söyleyince.
Yo, soğan gitti.
Hey, Allah.
Ağlama ağlama.
İşte Allah'ın zopası yok. Yalan söylemeyin. Vallahi taş olursunuz taş. Anam. Normalde hiç böyle işleri yapmam, sizin için yapıyorum. Değil mi? Değil mi?
Köle izavra yapıyor, size gerek yok tatlım.
Ben normalde hiç mutfağa girmem. İşim olmaz.
Yok canım. Yalan söylüyor. Ramazan makine boşaltmakta çok usta. Ortalık toplamakta. Yani ne bileyim insan seviniyor. Tam diyorsun mutfak berbat, gideyim mutfağı toplayayım, bir geliyorsun ve Ramazan kabasını almış. Bazılarını.
Ya şimdi bazı yemekler falan oluyor.
Yani insan seviniyor.
Şimdi ya tencereler oluyor temizlenmesi gereken. E ben de hani e, rahat hareket edebilmediğim için bizim çöp yerde. Gerçi burada da var da rahat edebilmemiz için. E, ama yine de hani o tencereyi tutup ne bileyim çöpe eğilmek vesaire. Onları pek beceremiyorum. Biraz da sıkılıyorum. O işleri anneme bırakıyorum. Yani makineyi boşaltmak işte doldurmak. Ne bileyim ölmeyecek kadar yemek yapmak gibi meziyetlerim var tabii ki. Benim bu ev işiyle ilgili felsefem şudur. Yapamıyor değil, yapmıyor desinler. Yani öğrenin, yapmayın. O önemli değil. Evet, şimdi soğanları kıydık. Bu annem kıydı daha doğrusu. Bu ıspanaklı börek için. Bu soğanla neydi? Ve mercimek köftesi için doğranmış soğanlar.
Mercimek köftesi için.
Bunları pişireceğiz.
Bunları
Şimdi şey ıspanak, börek için ıspanak temizleyeceğiz.
temizleyeceğiz. Evet.
İlerleyen kısımlarda görüşürüz. Video çok uzun olmasın. Buraları göstermeyeceğim. Şöyle göstereyim. Ee, koyduğumuz mercimekler şişti ve suyu da kalmadı, dağılıyor.
Dağılıyor. Azıcık daha kaynasın, üstüne bulguru koyup hazırlık bulguru kenara alacağım bunu.
Bu şekilde aşamalarını göstereceğim tabii ki de yaptığımız işlemlerin ama her aşamasını göstermeyeceğim. Video uzun olmaması için.
Sonuçta biz yemek programı değiliz. Öylesine eğlencesine yap, yapıyoruz ve paylaşmak istedik.
Ya vakit geçiriyoruz tarzında. Görüşürüz devamında. Evet, şimdi aradan bir buçuk saat falan gibi bir zaman geçti.
Ne iki saat geçti. Ispanak falan.
İki saat geçmiş. Ispanağın doğranmış hali. Şu şekilde.
İçine ıspanak, kıyma, soğan.
Bezeler orada. Yeni yapılıyor. Ben beceremiyorum hamur işini. Yani
Sen bizi yapma zaten.
gerçek gerçekten yapamıyorum. Yoksa yapardım. Anne, bunun içine kıymayı da attın mı?
Kıyma, soğan kavurdum. Baharat koydum. Attım içine. Karıştırdım. Ama ıspanağı pişirmedim. Çiğden yapıyorum ben.
Evet. Şimdi burayı da bir kısa göstermiş olayım. Sonra devamında yine göstereceğim tabii ki.
Tepsilerim büyük olduğu için bezelerimi büyük tuttum ben. Çünkü tepsilerim büyük. Birazdan göreceksiniz. Yani dediğimiz gibi hani ölçü vermeye şuna buna gerek yok. Çünkü sonuçta biz yemek programı değiliz. Sadece eğlencesini yaparken çekelim dedik.
Evet. Maksat Ramazan'da milleti acıktıralım.
Muhabbet. Hani Ramazan'da hep şey vardır böyle, hep e, yemek programları falan, birileri yemek yerken onları izlemek falan çok güzel olur.
<laughs>
Bilmiyorum yani. Ben de birilerini doyurmak isterim. Oruç tutmayan biri varsa etrafımda
Aa kalk, bu kamyoncu tırcılar az mı acıktırdı beni?
doyurmak isterim. Sürekli çoluk çocuğu mesela.
Bir de ben bir de ben acıktırayım insanlar.
Yok be, acıkmadım ben Allah'a şükür.
İnsanlar. Yo vallahi adamın bir canı çekiyor var ya onları izlerken.
Yok be. Ne çekecek oğlum, her şeyi yapıyorum ben size. Nankör müsünüz ya?
Yo hayır, oruç tutmasam bile, hayır oruç tutmasam bile canın çekiyor.
Allah'ım ya Rabbim, daha ne yapayım? Yok be. O nefis meselesi. Benim hiçbir şey canım çekmez. Vallahi görürüm geçerim.
He he. Aynen öyle.
Vallahi. Ama eskilere dair özlüyorum tabii. Onları canım çekiyor. Annemin yaptığı yemekler. Ne bileyim ben hani köyümüzde tarlalarda bizim orada karavuk gelmik derler. Yeşillik. Baharın olur. Ya da baharın o ilk bahçeleri depilmeden önce kar eridiği zaman çıkan maydanozlar var ya. Yerinden geri biten maydanoz, soğan. Onların kokusu hala burnumda. O kadar güzel oluyordu ki. Hani bir de yufka yaparız biz memlekette. Yufkaya sarıp ne bileyim çorbanın yanında. Onları tabii ki hem canım çekiyor hem özlüyorum. Ama öyle başka şey canım çekmez benim. Çünkü her şeyi yapıyorum Allah'a şükür.
Tamam, kendini övmen bittiyse. Kadir abi buradan sana selam olsun abi. Yoğun istek üzerine aha elim vurdum. Ya, <laughs> yemek videosu çekiyorum. Ya aslında içerik var bir iki tane. Yeni ürün aldım, onları tanıtacağım. Dur.
Ramazan'da aç karnına gazı yemiyor çocuğun.
Ah. Ee, ne bileyim ya, bir şeylik var böyle.
<laughs> Mahvoldu.
Geçer, geçer. Bu da akülerim geldi. Arabanın aküleri gönderdiydim garantiye.
Kaldıramadım, duruyor yerde.
Aa ya durduk durduk yere kargo. <laughs> Kargocuların hepsi tanıyor beni zaten artık. İşte böyle. Devamında görüşürüz. Evet. Şu anda böreğin açılmış hali bu. Yufkaları açıp arasına malzemeyi koyuyoruz.
Bu arada benim bacaklarım zaten.
Tepsi büyük bizim. Ee, nüfus kalabalık olunca. <laughs>
Yapın yapma değilsin diye ya.
Evet. Annem çok iş bitirici biridir. Hep ileriye dönük planları vardır. Biraz övmem lazım o kadar. <laughs>
<laughs> Köle gibi çalıştırıyorum diyor ha.
Yo yani ne bileyim, sen biriyle video çekmek daha eğlenceli oluyor.
Biriyle.
Yani ya ne yapacaksın?
Benimle değil yani. Herhangi biriyle.
Elimizde sen varsın işte, yapacak bir şey yok yani.
Aa. Diyorum ben sana babanla çek diyorum ama.
İşte mecburiyet e, olunca böyle iyi davranmak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Yo, işin esprisi bir yana severim bu bodur şeyi.
Aha zayıflayacağım görürsünüz.
<laughs>
Benden ne kalıyor geriye o zaman görün. Zaten boy yok, bir de kilo da olmasın kayboluyor.
Sen, anne sen beş senedir zayıflayacaksın zaten de.
Evet.
<laughs>
Şekeri bıraktım ama bırakamaz diyordunuz.
Neyse neyse bu konulara girme. Evet, çok büyük bir gelişme. Anneme bırak anne çayda şekeri bırak anne diye diye sonunda bıraktırdım.
Vazgeçemem zannediyordum ya. Şekersiz çay içemem diyordum ama bir gün bir bıraktım. Ha, fazla bir tadını alıyor muyum? Şimdilik alamıyorum ama geri kullanmayı düşünmüyorum.
Anahtarlığı biz böyle verimli kullanıyoruz işte, maske asıyor falan. Evet, sonunda annem bıraktı ve büyük bir şeker, gereksiz şeker kullanımından feragat etti.
Ben ondan sonra şeyi de kullanamıyorum şimdi ya. Hani kullanamıyorum derken çikolata falan eskisi gibi canım istemiyor öyle. Tatlı tüketmiyorum, farkındasın değil mi?
Ben de öyleyim.
Tamam, birazdan bir şekerpare yapacağım ama onu çok canım istedi.
Ben de şekeri çok az yerim. Çikolataya hiç bakmam. Annem iyi bilir.
Tutabilir misin bebeğim? Tut bakayım. Düşürme sakın.
Lütfen
Ha, ne oldu?
öyle eee, şeyler söyleme.
Böreği yerken de var ya. Yavaş yavaş yiyeceksiniz. Yoksa vallahi döverim sizi. Bugün tam günümü aldı.
Ama şöyle bir şey var. Bilmiyorum herkes öyle mi?
Sabahtan beri.
Şimdi ezan okunuyor ya. Hiç yemek yiyesi gelmiyor adamın. <laughs> Aman yemesem de olur.
Kalkıyorum. Çok içiyorum, kalkıyorum.
Öyle bir pozisyona geliyorum ben hep. Gidiyorum masjid, aman yemek yemeye de gerek yok ama.
Artık bıkkınlık geliyor. Alışmışım diyorum açlığa, yeter. Ama sen iftarda yemek yiyeceğini biliyorsun.
Aynen.
Onu bilemeyen nice insanlar var. Rabbim ne diyor? Nefsinizi terbiye edin işte. Aç durmak, sadece aç durmak değil, oruç tutmak. Diğer insanları anlamak, ne bileyim, sabretmek, nimeti hani ziyan etmemek.
Anne bu yufka olmamış, yüzün görükmüyor. Ee, geçen baklava açıyor. <laughs> Ee, tutturmuş kağıt getirin.
Evet.
Ne yapacaksın? Arkasından okunuyorum, bakacağım.
İncecik de ama var ya. Ne diyeyim, ne diyeyim, birine bir şey desem ben kötü.
Evet, şu anda devam ediyor. O arada biz başka dedikodu yapıyorduk da. Onu durdurmak için şey yaptım. Bu var ya, bu az değil, bu var ya, oturduğu yerden
Sıla bana peçete verir misin lütfen?
Türkiye'yi karıştırır bu.
Ha, varmış tamam. Ben de diyorum getirmiştim ben peçetemi.
Kısa boylu olduğuna bakmam bunun. Bu az fena değil bu.
Ne kötülüğümü gördün Allah aşkına?
Şimdi aklıma gelmiyor, gelince <laughs> söylerim.
Ha? Kafamda saç koymadınız, daha ağzımda diş koymadınız. Daha ne edeyim lan ben size? Ha?
Ağzında diş yokmuş, vay yavrum vay.
Olanlar da bana kadar. Sana yok.
<laughs> Bu tahtayı niye bu kadar çizdin?
E, yılların tahtası mantı yap, şey burayı e, erişte keserken oldu. Ha, tahtanın üstüne tanımam. Ve en çok sevdiğim şey yufka açmak.
Tabii tabii. Bir de vücudun dayansa. Ama eski Ramazanların tadı yok tabii ki. Kimse gelmiyor, kimse gitmiyor. Toplu iftar yok. Belediye bile iftar yemeği vermedi bu sene.
Aşk olsun. Sen istediğini ben yapmadım mı ya?
<laughs>
Tamam, masaya top koyacağım bu akşam. Toplu iftar yaparız.
Ah ah ah.
Tamam, eski.
<laughs>
<laughs> Berbat bir şeydi, espriydi, tamam.
Şu anda şu anda on abone kaybettik senin yüzünden.
Kabul ediyorum. Ne bileyim, aklıma geldi işte. Açken de espri yapabiliyorum.
Hadi öyle olsun.
Ama güzeldi.
He, güzeldi canım. Öldü gülmekten millet yarıldı, yere yapıştı şimdi. Evet, böyle bir katını daha koydu. Annem düzeltiyor şimdi.
Sekiz katlı yapacağım bunu.
on yap.
Kalın oldu.
Tepsim çok büyük olduğu için yufkalar küçük geliyor hala. Ama bezelerimi ona göre yapmıştım. Neyse. Bir kat daha yapar öyle şey, malzemesini atarım.
Beni yeme kısmı ilgilendiriyor. Öbür kısımlarıyla ilgilenmiyorum. Evet, bu da böreğimizin son katı. En üst katı yumurta sürüyoruz şu anda. Evet, hani gerekli bilgileri alalım.
Söylesem mi? Çünkü az önce üç kere aynı şeyi konuştum. Üç kere de basmamış tuşuna. O yüzden <laughs> şu an kararsızım. Neyse.
sekiz dokuz katlı yapmış.
Bu sekiz veya dokuz kat oldu. Her katına malzememden koydum. Sonra yumurtasını sürdüm, üstünü kapattım, pişireceğim işte. Yani o bayağı ağır bir börek oldu. Yani herkes yapabilir. Ispanağı olan azıcık bir hamur yoğurup üç kat, beş kat, ne bileyim küçük tepsi, büyük tepsi, borcam hepsine olur.
Bekarlar ne yapacak?
Onlar da açsın. Onların eli yok mu? Var. Hazır yufka da satılıyor. Arasına bir sütle yumurta şey yapıp ıspanağı temizleyip o da oluyor yani. Ama ben hiçbir zaman hazır yufka kullanma taraftarı değilim. Hani vaktim olmasa da hafta sonuna getiriyorum ama kendi yufkamı kendim yapıyorum ve bunun tadı daha farklı oluyor gerçekten. Şimdi ben bunu fırına süreceğim. Pişmiş bitmiş halini de belki gösteririz. Canınız çekmeyecek olur, çekmezse.
Evet. Böreğimizin hali, son hali bu şekilde pişti. Biraz e, sönme var tabii ki. Bir de ilk son katı ince olduğu için börek e, yırtılmış. Ama bence gayet güzel gözüküyor.
Çok sıcak.
E, sıcak olur tabii.
Oho.
Ah ah.
Oruç olmayaydım.
Niyetli olmayaydım götürdüydüm. Gerçi o niyetli olmasaydım aç olmazdım yani. Aman aman o kadar da
Ama benim böreğim her zaman aç olurdum. Evet, bu kadar.
yani bu, bu da bir bakış açısı. Bu şekilde böreğimiz.
Kesmesi daha zor, emin olun. Yapması değil de bu böreği, baklavayı kesmesinden nefret ediyorum, pizzayı. Valla yakın olanları buyurun diyeceğim ama üç milyarı göze alırsanız gelin buyurun, iftarı beraber açalım.
Allah Allah. Siz videoyu izleyene kadar bir gün geçmiş olur. Biz bu böreği çoktan yemiş oluruz.
<laughs> Tekrar yaparım.
Böreğe. Gelene tekrar börek yapılır. Yalnız hafta sonu geleceğiniz. Hafta içi annem çalışıyor ona göre. Görüşmek üzere şimdilik.
Evet, böreğimiz kutuda şu şekilde.
Böreğimizi kestik. Bu da mercimek köftemizi en son haşlamaya koymuştuk. Ben bunun içine soğanlı yaptım. Onu da göstermiştik. Soğanı karamelize ettim kısık ateşte. Baharatlarını koydum. Salça koydum. Yeşilliklerini doğradım. Hepsini güzel yoğurdum. Ve bitmiş şekli böyle arkadaşlar. Zaten bilirsiniz hepiniz de.
Evet.
Ay, akşama kadar sabretmesi ayrı mesele.
Ama bu orijinal yani, ev yapımı.
Çok güzel. Ee, bu konuda iddialıyım diyebilirim. Bu konuda da bu konuda da. <laughs> İddialı olmadığım hiçbir şey başına geçmem. Yakın olsanız gelseniz hep beraber yesek keşke ama yapacak bir şey yok. Bize afiyet olsun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Annem yorulduğu için tatlı sonraya kaldı.
Yarın artık tatlı.
Çünkü yavaş yavaş iftarda yaklaşıyor.
Namaz kılacağım ben.
Ee, bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.